Merhabalar, Akhisar Belediyesi Psikolojik Destek Hattı. İsmim Buket Kayalar. Nasıl yardımcı olabilirim size? Covid on dokuz salgını ile mücadele kapsamında evde kal çağrısının ardından sosyal izolasyon içerisinde yaşayan Akhisar halkının kaygı düzeylerini, stres ve endişelerini en aza indirmek, onların psikolojilerini güçlü tutmak ve en üst seviyeye aktararak motivasyonlarını aktarmak adına Akhisar Belediyesi olarak psikolojik destek hattımız geçen hafta Cuma itibariyle hizmete başlamış bulunmaktadır. Haftanın beş günü saat dokuz ve on altı arasında halkımızın her türlü istek, talep ve söylemlerine burada cevap vermek üzere bulunuyorum. Arayan bireylerin salgın sonucu oluşan semptomlar, kaygı düzeyleri ve bunları tetikleyen faktörler hakkında bilgi sahibi oldum ve çözüm önerilerinde bulundum. Bundan sonraki sürecimiz de bu şekilde devam edecek. Bu konuda sıkıntı yaşayan, aramak isteyen, kendini daha iyi hissedeceğini düşünen tüm vatandaşlarımızı bu hattımızı aramaya davet ediyorum. Bu süreçte yediden yetmişe tüm Akhisar halkımıza kendini bir konuda ifade etmek isteyen, destek almak isteyen, aynı zamanda uzaktan eğitim sürecinde, evlerinde uzaktan eğitimini alan çocuklarımıza ve onların velilerine de bu desteğimizi sağlıyoruz. Herkes dilediğince arayabilir, yardımcı oluyoruz.